Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Java'da şu görmüş olduğunuz yıldız şeklini yapmaya çalışacağız. Bunun için iki tane iç içe for kullanacağız. Ve şu boşlukları tanımla, önce tanımlamamız gerekiyor. Sonra yıldızları yazmamız gerekiyor. Başlangıç olarak ilk for'umuzu açalım. Int i eşittir sıfır, i küçüktür beş ve i'yi birer birer arttır diyoruz. Bunun için de bir tane daha for açıyorum. Int j eşittir j eşittir sıfır, j küçüktür i ve j'yi birer birer arttır. Parantezi kapatıp süslü parantezimizi açıyoruz. Burada system out print. Println'i sildim sol tab yapıp bir tane boşluk koyuyoruz. Ondan sonra bu for'dan çıktık. Bir tane daha for açıyoruz. Int j eşittir i diyoruz. Ve j küçüktür beş. Ve j'yi birer birer arttır. Bunu yaptıktan sonra system out print ile yıldızları yazdırıyoruz. Ve alt satıra geçmek için iki tane for içinden çıktıktan sonra bir tane system out println yazıyoruz. Çalıştırınca görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde elde ettik. Kodun üzerinden tekrar geçelim sizlerle beraber. Bu bizim alt satırlarımızın olduğu yer. Toplam beş tane satırımız var. Belirttiğimiz üzere. Ondan sonra içindeki boşluğu tanımladığımız yere geldik. Burada int j eşittir sıfır. J'yi sıfırdan başlatıyoruz ve j küçüktür i diyoruz. Başta i'miz sıfırdan başlayacak ve denkliği sağlamadığı için hiç boşluk koymayacak. Ve j'yi bir arttırıyoruz. Bu olmadı. Buradan çıktık ilk döngümüzde. Burada j eşittir i dedik. I'miz sıfır. J'ye sıfır dediğimiz için beş tane yazmamız gerekiyor. J sıfır, J bir, J sıfır, J bir, J iki, J üç, J dört. J beş olunca döngüden çıkıyoruz. Alt satıra geliyoruz. Burada system out println geliyor. Println alt satıra geçmemizi sağlıyor ve şu an şuradayız. İ'miz bir oldu. İ'miz bir olduğu için J sıfırdan bir kere bu dönecek. Bir kere döndüğü için şurada bir tane boşluğumuz oluştu. İ'miz bir olduğu için bir, iki, üç, dört. Toplam dört tane yıldız yazdırıyoruz. Ve bu, şok-, bu şekilde devam ettiği için görmüş olduğunuz şekli yazmaya çal-, yazmaya yetiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavda başarılar dilerim. İyi çalışmalar herkese.